الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا.
Bir dakika sayın Uyur Işıldak. Şiir şiir değil tam sallamasyon. Yakında bilinir kim kara kim ak. Aman Allah, bu ne aberasyon. Sen değil biz aldık, zordu formasyon. Önce fakülteyi bitirmen gerek. Varını yoğunu yatırman gerek. Sınav için aklı yitirmen gerek. İmkansızdır topluma adaptasyon. Sen değil biz aldık, zordu formasyon. Ah tatil sana geldi çattı yine. Yem vermeyi hiç unutma kedine. Bakıp kalma hızlı gidip trene. Dolup dolup boşalıyor istasyon. Sen değil biz aldık, zordu formasyon. Maçlar akşam ezanıyla bitmiyor. doksan dakika neyine yetmiyor. Üç kornerin bir penaltı etmiyor. Duruşun penaltı, futbolun fason. Sen değil biz aldık, zordu formasyon. Sana yemek, bize kitap gelince. Bize testler, sana kebap gelince. İkimize birden hesap gelince göreceksin ne demekmiş adisyon. Sen değil biz aldık, zordu formasyon. İslam'da kader vardır, uğur olmaz. Kuru çeşmelerden testiler dolmaz. Mecliste sulanan çiçekler solmaz. Helal olsun, yaptın ya atraksiyon. Sen değil biz aldık, zordu formasyon. Uyak uydurunca şiir yazılmaz. Ölçüsü de ilk mısrada bozulmaz. Sen yaz, yaz hocam, nasılsa sezilmez. Bekliyoruz bir de aliterasyon. Sen değil biz aldık, zordu formasyon. Gururu, egoyu senden öğrendik. Keskin bıçak oldun, biz de doğrandık. Öyle tatsız, tuzsuzsun ki iğrendik. Bari yapma, fıtratla ajitasyon. Sen değil, biz aldık, zordu formasyon. Uyumak için gitmedin meclise. Uyan bak, söz konusu vatan ise. Eski camiler olmuş mu kilise? Seni de sürüklemiş mi bu alüvyon? Sen değil, biz aldık. Zordu formasyon. Çakkoyum, sözüme yalanı katmam. Batıla hak demem, ülkemi satmam. Deme sakın, tufan olsa ben batmam. Kanalizasyon ve devalüasyon. Sen değil, biz aldık. Zordu formasyon.
الله يا بابا.